Merhabalar, ben Bilal Emin Turan. Posta Gazetesi olarak Hayatımız Ekonomi Sohbetleri serimize devam ediyoruz. Bugün akaryakıt sektöründe önemli bir konuyu, inovatif bir konuyu ele alacağız. Konuğum ise Gaziantep merkezli Akcan Holding çatısı altında faaliyet gösteren En Yakıt A Ş'nin Yönetim Kurulu Başkanı Özcan Akcan. Özcan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, akaryakıt sektörü son dönemde çok dinamik bir seyir izliyor. Ee, satışlar Mayıs itibariyle yüzde ellinin üzerinde arttı. Tabii bunda pandeminin baz etkisi de var. Ee, aynı zamanda pandemi akaryakıt, akaryakıt sektöründe bir dönüşüme de öncülük etti. Temassız ödeme sistemleri e, bunlardan bir tanesi. İşte bugün de konuşacağımız konular aslında bu minvalde olacak. Ee, Özcan Beylerin ortaya koyduğu yeni bir inovatif ürün söz konusu. Bunları anlatacak kendisi. Ee, uygulamanın ne işe yaradığını e, ve nasıl çalıştığını, ne gibi avantajlar sağladığını kendisine bizzat soracağız. E, dilerseniz Özcan Bey, önce şirketinizi tanıyalım. E, kısaca bahseder misiniz?
Tabii.
En, e, bu sistem nasıl ortaya çıktı, nasıl gelişti?
Hı hı. Bilal Bey şöyle, e, biz seksen yıllık bir firmayız. Holding e, temelleri seksen yıl e, geçmişi var. Enyakıt ama bizim için holdingimizin yeni bebeği, üç yıllık bir şirketimiz Enyakıt. Pandemi öncesi akaryakıtta nasıl temassız bir operasyon yaparız diye ekibimizde hep bir e, yazılım üzerinde bir fikir alışverişi yaparak ilerliyorduk. E, nitekim bin yüz tane Türkiye'deki akaryakıt istasyonundan ikmil, ikmal yapan Enyakıt mobil uygulamamızı devreye aldık. Pandemi sürecinde de bu bizi çok daha destekletti ve büyüttü. Ee, yüzde altı yüz gibi büyüme kapasitesine ulaştık. Ee, Bunun da şeyi, pandemi döneminde biliyorsunuz ki akaryakıt ikmallerinde insanlar e, kartıyla marketlere girmek istemediler e, veya para operasyonunu taşımak istemediler. Enyakıt uygulaması peki nasıl çalışır diye bahsetmek istersem, Enyakıt hiçbir ön ödeme, bloke, D B S gibi bir ödeme seçeneklerini kullanmadan sadece mobil uygulamayı indiriyorsunuz, aracınızı tanımlıyorsunuz. Bunu KOBİ'ler ve bireyseller daha çok kullanıyor. Ve bin yüz tane istasyona gidiyorsunuz, akaryakıt istasyonuna gidiyorsunuz, ikmal yapıyorsunuz. İndiriminiz düştükten sonra sizden istasyondan çıkışta kendi kendine otomatik arka tarafta tanımladığınız kredi kartından ödeme alınıyor. Bu şunları getiriyor. Fatura operasyonlarınızı birleştiriyor. Eğer araçlara limit koymak istiyorsanız bunu limitlendirebiliyorsunuz. Aynı zamanda da hiçbir şekilde aracınızdan inmeden Akaryakıt ikmalinizi sağlamış oluyorsunuz.
Bu kaç dakikada ya da kaç saniyede gerçekleşen bir işlem?
Şöyle hiçbir e, saliseler bile yok. Yani zaman farkı yok. Normalde akaryakıt istasyonuna giriyorsunuz. E, oradaki görevli arkadaş tabancayı alıp depoya koyuyor ve ikmalinizi yapıyor, gidiyorsunuz. Bu arka tarafta otomatikman yazılım kendi kendine karttan indirilmiş rakamlarınızı tahsilatını yapıyor.
Yani herhangi bir e, barkod gösterme, telefon gösterme, kart gösterme gibi bir şey söz konusu değil.
Hayır. Operasyon, hiçbir operasyon.
Her şey tanımlanmış bir şekilde elinizi cebinize atmadan işlemi kısa sürede saniyeler içerisinde gerçekleştiriyorsunuz.
Aynı zamanda da indirim alaraktan gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Evet, bu, bu kısmı da merak ediyoruz aslında, nasıl bir e, avantaj sağlıyor? Yani bir de ondan önce şunu da sormak isterim.
Şimdi
Yani şu anda kaç kullanıcısı var? yüzde altı yüzlük bir büyümeden bahsettiniz.
e, şu anda pazarda altmış bin tane araca ikmal yapıyoruz. En yakıt üzerinden.
Güzel.
E, buradaki e, şey, insanlar artık rahatlık istiyor, kolaylık istiyor. E, bir şeyler uğraşmak istemiyor. Kartı yanında olabilir, olmayabilir. E, markete girer, girmek istemez, e, para taşımak istemez. Burada bütün operasyonlarını bir mobil uygulama üzerinden, hatta istasyona girdiğinde mobil uygulamasını açmıyor bile. Sadece sonradan ne kadarlık aldım diye raporlamak isterse mobil uygulamasını kullanıyor. Yoksa on beş günden on beş güne ayda iki tane faturası otomatik olarak kendisine geliyor ve ödemeler de kredi kartından tahsilat ediliyor.
Bürokrasiyi de bu anlamda önemli ölçüde azaltıyor. Peki e, bireysel bir müşteri ya da şirket ya da e, KOBİ e, bu sistemi kur, kurmak istese, kurdurmak istese nasıl bir yol izlemeli? Yani sizinle nasıl irtibata geçecek?
Bizimle irtibata geçmesi gerektiği yok. E, telefonlarından e, ister iOS olsun, ister Android olsun, telefondan uygulamayı indiriyor, tanımlıyor. Aracını tanımladığı ve kredi kartı tanımladığı dakika uygulamayı kullanabilir konuma geliyor.
Evet. Biraz önce girişte de bahsettik. Yani petrol ürünleri, fosil yakıt ürünleri aslında hmm. e, kullanım açısından hacim olarak e, gün geçtikçe artıyor. Yani bu Türkiye'de artıyor, dünyada artıyor. Çünkü araç sayısı artıyor, hmm. ekonomik faaliyetler artıyor. Türkiye özellikle dinamik bir ekonomi. Dolayısıyla yirmi beş milyon araç söz konusu. on üç binin üzerinde akaryakıt bayi var ve her geçen günde seksen bir ilde bu artarak devam ediyor. Ama e, bununla birlikte artık dünyanın da önüne koyduğu hedefler var. E, bu hedeflerin de başında e, fosil yakıttan uzaklaşıp alternatif yenilenebilir enerji kaynakları ki bu başta elektrikli e, araçlar burada öne çıkıyor. E, şimdi TOGG var, e, iki bin yirmi üç itibariyle satışa sunulacak, piyasada olacak ve iki bin otuz otuz beş yılına kadar da Türkiye'de işte bir buçuk iki milyon civarında elektrikli araç olması planlanıyor. E şimdi sizin bu uyguladığınız, e, uygulamayı devreye aldığınız sistem Ee, burada kullanılabilecek mi? Çünkü şarj istasyonları olacak, e, bunların kurulumu olacak. E, burada nasıl çalışacak? Buna yönelik bir çözümünüz var mı?
Ee, şöyle bahsedeyim. Sektör evet çok farklı bir şekilde, hepimizin de heyecan duyduğu bir şekilde gelişiyor. Ee, çünkü bizim nesil ilk kez fosil yakıtlardan elektrikli araçlara geçiş dönemini yaşamış olacak. O yönden çok şanslı hissediyoruz kendimizi. Ee, bizim için çünkü bundan önceki dönemlerde turbo teknolojiler falan gelişti, kabul ediyorum. Ama elektrik farklı bir dünya bizim için. Akaryakıt sektörünün ilkin gelecekle ilgili gidişatıyla bahsetmek isterim. Çünkü pazarda e, elektrikliye dönüşüm araç üreticileri için hızla gelişmekle beraber ama kademeli olarak ilerleyecek. Yani ilk yıl yüzde beş ise sekiz, on, on beş gibi pazarda pay alacak. Önümüzdeki beş on yıl içerisinde akaryakıt sektörü hala büyümeye devam edecek. Çünkü belli miktar devam ettiği için diğer fosil yakıtlı motorlar, içten yanmalı motorlar, pazar büyümeye devam edecek. Hatta pazarın büyüme noktasına gelip de yüzde elli elli pazara geldiğinde bile biliyorsunuz ki ömür itibariyle, araçların ömrü itibariyle bir yirmi yıl kullanılıyor Türkiye'de ortalamasına. Bundan dolayı otuz yılda akaryakıt sektörüyle ilgili çok aşırı hızlı bir düşüş veya küçülme gibi bir şey gözükmüyor. Bununla beraber elektrik hayatımızın yeni bir parçası oldu. Ee, Enyakıt'ta e, aynı şekilde Türkiye'nin ilk lisans almış şirketi oldu. Milli ve yerli gururumuz TOGG, Türkiye'de önümüzdeki yıl sizlerin de bahsettiği gibi yollara çıkacağından dolayı e, Türkiye'de elektrik e, altyapısı ile ilgili bir mevzuat geliştirdi ve E P D K geçen e, aylar içerisinde bir mevzuatı ortaya koydu. Bu mevzuat doğrultusunda da Enyakıt Türkiye'nin ilk lisans almış şirketi oldu.
Bu lisans konusunu biraz daha açmak isterim. Yani aldığınız lisans nedir? Ee, ödeme sistemleri lisansı mı yoksa işletme lisansı mı yoksa şarj istasyonu kurma lisansı mı? Bunun ayrımını bahseder misiniz?
Ee, şöyle bahsedeyim. Ee, bu istasyonlar artık bir dağıtım şirketi görevi görüyor. Bizim aldığımız Enyakıt'ın aldığı lisans bir dağıtım şirketisiniz. Nasıl akaryakıt şirketinde dağıtım şirketleri var ise biz de şu anda bir dağıtım şirketi olduk. Bununla kendi adımıza şarj istasyonları kurmakla beraber bayilik verip, tali bayilikler verip onlara da şarj istasyonları konabilecek. Türkiye'nin her noktasında altyapısı, trafo altyapısı müsait olan noktalarda şarj istasyonları bizim yatırımımız veya yatırımcının kendi tercihi, kendi yatırımıyla şarj istasyonları kuracağız.
Uygulama kısmından biraz uzaklaşıyoruz ama bu yatırım kısmı işte diyelim ki örneğin ben e, bir noktaya şarj istasyonu e, kurdurmak istiyorum. Burada nasıl bir prosedür işleyecek? Burada siz siz nerede devreye giriyorsunuz?
Şimdi e, şarj istasyonları da Türkiye'de bundan önce biliyorsunuz akaryakıt ikmallerinizi genelde istasyonlarımızda yapıyordu. Türkiye'de on üç bin tane istasyonumuz vardı. Artık e, elektrikte bu istasyonun fokusundan biraz kopmuş olacağız. Bundan sonraki süreçlerde Elektrik belki bir kafenin önü olacak, belki bir restoranın önü olacak, alışveriş merkezinin otoparkında olacak, homojenleşecek, biraz daha pazara ve piyasaya dağılmış olacak. E, yatırımcı eğer yapmak isterse burada aynı dağıtım şirketlerinin, akaryakıttaki dağıtım şirketlerinin anlaşması gibi bizlerde de anlaşmalar koyacağız ortaya. Yatırımını biz karşılarsak, yüzde yüz cihazı yatırımını biz yaparsak, o zaman oradaki yatırım, biz yatırımcı olarak az bir oran alacak. Ama yatırımın hepsini kendi karşılamak isterse, onun bedelini kendi karşılamak isterse daha yüksek bir oran, yüzde seksenini, doksanını kendisi alma ihtimali oluşacak. Bu herkes için de bir yatırım fırsatı olacak. Bundan önce e, çoğu insanların akaryakıt istasyonu belki bir hayaldi, akaryakıt istasyonu olmasını istiyordu. Şimdi elektrikli şarj istasyonları artık akaryakıt istasyonları gibi kompakt, çok büyük yapılara sahip olmaksızın daha basit bir şekilde yatırım yapma fırsatları doğacak. Yatırımcılar artık kendi şarj istasyonlarını kurma ihtimali olacak. Biz de lisans vereceğiz tabii ki.
Evet hocam, e, yani akaryakıt istasyonu sahibi olmak artık hayal değil elektrikli sistemle diyorsunuz. Tabii burada e, sistem e, şu anda fosil yakıt sistemlerinde olduğu gibi ya da işte taşıt tanıma sistemleri, sistemi gibi değil, daha farklı çalışacak. Herhalde bununla ilgili de geliştirdiğiniz özel bir teknoloji, inovasyon var ki bugünün asıl önemli konusu buydu, girişte de bahsettiğim. Bu, bu nedir? Ya burada N X dediğiniz bir sistemden e, bahsediyoruz.
Evet.
Biraz bunu anlatır mısınız?
Bilal Bey, bizim için de çok heyecanlı. Bence Türkiye'deki bütün elektrikli araç kullanıcılar için de çok heyecan verici bir teknoloji bu. Çünkü ben şunu söylüyorum. Ee, insanlar artık basitlik ve kolaylığı seçmek istiyorlar. Ve N X teknolojisi bir N X bir marka değil, bir isim değil. N X bir sistemin kısaltılmışı. N dediğimiz kısım enerji sayacı, elektrik sayacı. X dediğimiz yer ise araç. I dediğimiz iletişim, information. Yani elektrik sayacıyla aracı tanıma işi. Şu anda mevcuttaki sistemler bir kart sistemiyle çalışıyor. Ve kartın içinde para yüklü olması gerekiyor. Aynı zamanda ya da kare kod uygulamasıyla kullanmak gerekiyor. Bir otoparkta internet çekmeyebilir, telefonunuzun şarjı olmayabilir. N X teknolojisi aracı tanıyan sistem olduğundan dolayı aynı bir cep telefonu şarj eder gibi soketi getirip aracınıza taktığında o dakikada cep telefonunuza da bildirim gelerek diyor ki aracınız doluma başlamıştır diyor. Otomatik başlıyor. Dolum bitmeye hatta beş dakika kala da size bir bilgilendirme geliyor. Bilal Bey diyor beş dakika sonra aracınız hazır olacaktır. Bilginiz olsun diye ve aracınız dolduğunda da soketi alıp çekip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Burada da hiçbir ödeme, bir faturalaşma işlemi yok. Hepsi arka taraftan otomatik olarak devam ediyor. Bu Bence araç kullanıcıların özgürlüğünü sağlayan, kolaylık sağlayan bir sistem. Çünkü bugün dört tane sektörde firma var ama önümüzdeki süreçte bu elli altmışlı rakamlara çıkacak. Bunların her birinin kartlarını taşımak, her birlerinin uygulamalarını takip etmek oldukça başlı başına sorun olacak. Ama N X teknolojisi bunların hepsini bir çatı altında topluyor. Normal şarj eder gibi, telefonu şarj eder gibi soketi taktığınız dakika ikmaliniz başlıyor ve istediğiniz zaman çekip yolunuza devam edebiliyorsunuz.
Aslında burada şeyi de somutlaştırmak lazım. Yani elektrikli çünkü e, birçok dinleyici bunu da belki şu anda bilmeyebilir. E, Şarj istasyonlarında belli, dolduğu an e, çekmek zorundasınız. Ya onun için ya araç başında bekleyeceksiniz ya da tahmini bir süre içerisinde hı hı. gidip o şeyinin şarjın dolmasını bekleyeceksiniz. Eğer yüzde yüz dolduktan sonra bu devam ederse bu sefer de cezalı duruma düşüyorsunuz o alanı meş- işgal ettiğiniz için. Buna yönelik aslında sunduğunuz çözüm de çok önemli. Yani beş dakika kaldı, üç dakika kaldı, artık aracın başına geç tarzında uyarılar büyük bir kolaylık sağlayacak. Araç başında beklemek zorunda kalmayacak kimse. Aynı zamanda hani kart bloke oldu ya da telefonla birlikte manyetik alanı zarar gördü, okunmuyor, müşteri hizmetlerini arayayım gibi bir derdi ortadan kaldıracak.
Doğru. Doğru.
Muazzam bir e, teknolojiden bahsediyorsunuz. Bunun benzeri var mı Türkiye'de şu anda?
Türkiye'de yok, dünyada da yok.
İlk lisansı aldığınız için soruyorum.
Hayır, e, dünyada da yok. Dünyada şu anda e, isim vermek istemiyorum ama çok büyük e, şirketler, e, şarj e, istasyonu şirketleri, aynı zamanda e, uygulama yöneten şirketler N X teknolojisini testler yapıyorlar, araştırıyorlar. Biz N X teknolojisini bir plan olarak koymadık. Şu anda realitede çalışan bir sistem.
Şu anda istediğimiz bir e,
E, şu anda kurduğumuz Enyakıt istasyonlarında çalışıyor.
çalışıyor.
E, ve oradaki e, inanılmaz keyifli ve konforlu bir şey. Gidiyorsunuz, hiçbir telefonunuzu, bir mobil uygulamayı bile açmanıza gerek yok. Sadece e, şarj istasyonundan soket alıyorsunuz, aracınıza takıyorsunuz. Otomatikman başlıyor. İstediğiniz zaman da çekip tekrar yolunuza devam edebiliyorsunuz. Bu büyük bir keyif ve konfor. Bu uygulama aynı zamanda şirketlerinizin araçlarını yönetebilirlik getiriyor size. Aynı e, akaryakıttaki taşıt arama sistemleri gibi burada da yönetebiliyorsunuz.
Ha, es, mesela hangi bilgilere ulaşabiliyor şirketler?
Burada araçlarını isterseniz belli günlerde ikmal yapmasını engelleyebilirsiniz. Limitler koyabilirsiniz. Çünkü akaryakıt sektöründe çok fazla var. Ee, çalışanlarla ilgili belli kısıtlamalar var. İstediğiniz limiti koyabiliyorsunuz. İstediğiniz günleri yapabiliyorsunuz. E, faturalarınız, ekstralarınız, e, bütün operasyonlarınızın hepsini bu sistemin üzerinden götürüyorsunuz. Hatta H G S operasyonlarınızı, Bir daha ilerisi bu gelecek nesil hibrit ilerleyecek. Yani şirketlerin on tane akaryakıtı varsa bir iki elektrikliye dönmeye başlayacak. Bunları aynı çatı altında hem akaryakıt ikmalini yapacaklar hem de elektrik ikmalini yapacaklar. Aynı faturada akaryakıtı, elektriği, H G S'si tek çatı altında, tek operasyonla yürütmüş olacaklar.
Yani çok güzel bir uygulama gerçekten. E, kullanım, e, kullandıkça daha da bunun heyecanlı olduğunu zaten kullanıcılar söyleyecektir. E, bu yazılımı e, yüzde yüz Türk mühendisleri mi geliştirdi?
Evet, bizim şirketimiz de, evet, doğru.
Bu kısım da çok önemli. Türkiye'den böyle yenilikler ve dünyada ilk olan yenilikler de çıkıyor demek ki.
Şimdi şöyle, bizim şirketimiz zaten yüzde yüz yerli sermaye bizim şirketlerimiz. Aynı zamanda bu yazılımı da Türk yazılımcı genç arkadaşlarımızın geliştirdiği bir yazılım. Ve daha da ileri adım atmak için şimdi bizim proje kabul edildi. Bilişim Vadisi'nde bize e, ofis verdiler, mentörlük yapıp yazılımı daha büyütüp belki yurt dışına açabiliriz. E, şu anda ama Türkiye'de Türk kullanıcıya açılmış bir yazılım şu anda.
Biraz önce tekrar e, biraz önceye dönmek istiyorum. E, orada şunu söylediniz, yani herkes yani yeterli sermayesi olan e, akaryakıt istasyonu değilse de işte şarj istasyonu bayisi açabilecek. Yani bunların ortalama maliyeti nedir mesela? En çok merak edilen şey odur.
Tabii.
Ee, yani iki tane şarj ünitesi koymak istiyorum. En işlek caddede işte kafeteryam var veya e, esnafım, dükkanım var. Dükkanımın önüne de gelen müşterim e, benimle hani sohbet ederken on beş yirmi dakikada bunu yapsın.
Evet.
E, tabii burada şarj süreleri hep tartışılır. E, kaç dakikada elektrikli araçlar şarj olur? E, buradaki sistem nedir? E, şu anda Türkiye'de kaç tane e, bu anlamda e, sistem kurulu?
Şimdi Bilal Bey çok güzel bir soru. Ee, herkes de bunu çok merak ediyor. Türkiye'de biliyorsunuz bir A C ve D C diye bir kavram var. A C'ler esasen ticari amaçlı kullanılacak bir cihaz değil. Bunlar insanların iş yerlerinde ve evlerinde olması gereken cihazlar. Bunlar e, buraların kapasitesinde kullanan, e, evinin ve iş yerinin kapasitesinde yeterli altyapıya sahip cihazlar. Fakat bunları şu anda pazarda maalesef ticari olarak dışarıda e, kullanıyorlar. dört bin cihazın yüzde doksanı şu anda A C Türkiye'de.
Yani
Bu demek oluyor ki şu anda dört bin cihazın toplam ortalama kilovatı yirmi altı kilowatt. yirmi altı kilowatt güce sahip toplam dört bin cihazın ortalama gücü.
Şu anda milli gururumuz TOGG yüz elli kilowatt dolum alacak. Yani bir cihazdan yüz elli kilowatt o araç enerji çekebilecek. Farklı markalar var. Küçük markalar yetmiş kilowatt çekebilir. Daha yüksek modeller var. Onlar iki yüz iki yüz yirmi çekebilir. Bu ne demek? Dolum hızı demek bu. Siz bu yüz elli kilowatt çeken araca yirmi altı kilowatt ortalama bir güç verir iseniz yaklaşık on saate yakın, dokuz saate yakın bir ikmal süreniz demektir. Bu da insanların özgürlüğünü engelliyor. Elektrikli araçla yolculuk yapma kısıtlanıyor. Bizim hayalimiz ve realitedeki yol planımız Enyakıt olarak Enyakıt logosunu gördüğünüz her yerde yüz seksen, minimum yüz seksen kilowatt güç elde edeceksiniz mottosuyla yola çıktık. Ve şu anda iki bin yirmi üçün sonuna geldiğimizde bütün cihazlarımız yüz seksen kilowatt olacak. iki bin yirmi dört ortalamamız ise iki yüz kilowattı yakalayıp üzerine geçmek fokusundayız.
Yani bu da şu anlama mı geliyor? Yani dokuz on saat süren e, şarjın daha kısa sürede e, olması anlamına geliyor. Bu süre ne olur?
Şöyle, araçlar e, spesifik olarak normalde yüz elli kilowatt çeken bir araç için konuşuyorum.
TOGG için konuşalım.
yüzde seksen bantını yirmi dakikada elde edeceksiniz.
Yani yüzde seksenlik depoyu diyelim biz e,
on sekiz, on dokuz, yirmi dakikada ikmal full yüzde seksene gelmiş olacaksınız.
fullleyebileceğiz. yüzde seksenini fullleyebileceğiz.
Çünkü o pillerin enerji aldıkça ısı değerleri yükseliyor. yüzde seksene geldiğinde biraz alış, akıllı cihazlar bunlar çünkü. Karşılıklı haberleşiyorlar. Diyor ki ısındım biraz diyor, yavaş e, ikmal yap diyor. Bu sefer yüz kilowatt veya doksan kilowattlara düşüyor. Orası belki de yirmilik kısım da bir yirmi dakika sürebilir. Ama yüzde seksenlik bir aracın özgürlüğünü elde tutmasına yeterli oluyor. Menzil olarak yeterli bir süreç alıyor. Biz de buraya daha e, stabil yolculuğunda kısıtlama olmadan hareket edebilmesi için yüz seksen kilowatt cihazlarla on beş yirmi dakikada yolculuğuna devam etmesini sağlayacağız.
Yani dolayısıyla e, daha hızlı bir şarj imkanı sunacaksınız. E, tabii bunun da maliyeti biraz daha yüksek olacak. Burada maliyetler D C'nin biraz daha fazla, yani ne kadar iyi hizmet, hızlı hizmet o kadar yüksek maliyet söz konusu oluyor galiba. Nedir bu sistemlerin kurulum maliyeti?
Şimdi yüz seksen kilowatt cihazların Türkiye'de ortalaması e, kırk ile elli bin dolar civarlarında bir e, maliyet, yatırım maliyeti var.
Yatırım maliyeti.
Bu sadece cihaz bedeli. Bununla beraber arka tarafta altyapı değeri de var. Oradaki kilowatt güç, yeterli kurulu güç yoksa belki trafo yatırımı gerekebilir. Ama bunlar yine de cihaz bedelini aşmıyor. Eğer kurulu güç yeterliyse bir dört beş bin dolar da altyapıya gidiyor. Kurulu güç yeterli değilse, yatırım yapmak gerekiyorsa bir on bin on beş bin dolar da daha ilerliyor. Toplamda altmış bin dolar bantında görebiliriz Türkiye ortalamasında yüz seksen kilowatt, iki yüz kilowatt gücündeki cihazlar için. Daha düşük cihazlara gelirsek zaten o A C'lere falan gelirsek onların rakamları binin altında bir tutar. Ama bunlar dediğim gibi ticari olarak kullanılması çok doğru olmadığını öngörüyoruz. Enyakıt olarak Asıl ticari cihazlar D C ve yüz seksen kilowatt üzeri olmasını öngörüyoruz.
Yani inşallah bu da işte TOGG'un piyasaya çıkışıyla birlikte hızlanacak elektrikli araç piyasasına da uyum sağlayacak şekilde hızlıca değişir. Sektörde işte önümüzdeki bir yıl içerisinde dört bin dediniz. Kaç tane daha şarj istasyonu olmasını öngörüyorsunuz?
Şöyle, şimdi orada şöyle bahsedeyim. Şarj istasyonu sayısından çok da lisans da burada biraz önem kazanıyor. Şu anda onun üzerinde lisans sahibi oldu. İki ay süre içerisinde on firma aldı. Burayı biz elli altmış bantında bir yere öngörüyoruz. elli veya altmış firma burada lisans alacak. Lisans sahiplerinin bir defa her birinin elli tane minimum bir yıl içerisinde, altı ay içerisinde e, taahhütü var.
İstasyon açmak zorunda
Açma sorumluluğu var, mecburiyeti var. Burada altmışa yükselebilir ama önümüzdeki beş yılda bu yüzde üçe, yüzde dörde düşecek. Bunlar ne olacak? Ortaklıklar yapacaklar, birleşmeler olacak, satışlar olacak, kapanmalar olacak. E, akaryakıt sektörü gibi, akaryakıtta da yüzün üzerinde bir lisans sahibi oldu. Şu anda otuz beşte bugün itibariyle lisans sahibi.
sahibi.
E, ama Türkiye pazarında çok daha e, küçüğünde yönetiliyor.
Onunu biliyoruz.
Burada da biz Enyakıt olarak e, kalite, hizmet e, ve yazılımlarımızla pazarın ilk üçündeki firma olmak istiyoruz. Hedefimiz orası.
Peki Enyakıt'ın içerisinde önümüzdeki günlerde daha ne gibi başka hizmetler olacak? Şimdi biraz önce de söylediniz yani H G S olacak dediniz, yani yerinden oturmadan her şeyi göreceksiniz, anlık takip edeceksiniz ama bunun yanında ekstra var mı hedefleriniz?
Şöyle, şu anda zaten e, akaryakıtı, elektriği ve H G S'yi üçü bir anda zaten aktif şu anda kullanabiliyorlar. E, bunun yanı sıra da araç takip sistemleri e, sistemin içerisinde tabi olacak. Otomotivle ilgili e, randevu almak, şimdi e, buradaki hassas nokta şu. İnsanlar normal süreçlerde e, araçlarını uzun yolculuk yapabilirler. Ama bir yoğun dönemler, biliyorsunuz Türkiye'de bayram dönemleri veya ona tatil dönemlerinde çok böyle yoğun oluyor. İkmal noktalarınız veya ondan sonra dinlenme tesislerindeki ikmal noktalarınız inanılmaz yoğun oluyor. Burada sistem üzerinden randevular alabiliyorsunuz. Hatta ileri tarihli bir program bile yapabiliyorsunuz. Bir ay sonranın saatinde randevu bile alma ihtimaliniz olabiliyor. Onu sonra değiştirebiliyorsunuz. Bu sayede tatilinizi ve rutunuzu planlamış oluyorsunuz.
Ya aslında yani bu erken rezervasyon, yani tatildeki erken rezervasyon alışkanlığının e, elektrikli oto ile birlikte hayatımıza erken rezervasyon e, şarj için de e, devreye alınacağı anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Bu alışkanlıklar da değişecek diyorsunuz.
Bunun dışında eklemek istediğiniz, atladığımız konular varsa lütfen buyurun.
Ee, yo şöyle, e, sektör dediğim gibi hızla bir anda e, büyüyecek gibi görünüyor. Ama doğru adımlarla büyümek çok önemli burada. Mesela biz e, bu yıl yüz elli tane fokusumuzda cihaz var, yüz elli. Belki bunu biz beş yüzde yapabiliriz. Ama doğru cihazlarla yapmamız çok önemli. Çünkü elektrik e, teknolojisi de aynı akaryakıt kalitesi gibi artık hassasiyetleri var. Akıllı cihazlar, cihazı, arabayı tanıyan, arabanın kaç kilowatt istediğini bilen, bunun için arabayla haberleşen ve ona özgün yazılımlar ve cihazlar önemli. Biz burada e, dünyada söz sahibi olmuş başarılı cihazlarla işbirliği yapıyoruz. E, doğru cihazlarla işbirliği yapıyoruz. Bundan dolayı e, bir anda çok fazla olmaktan çok doğru ve kaliteli cihazlar ve yüksek kilowattlı cihazlar olmak istiyoruz. Yoksa biz belki hedeflediğimiz yatırım bütçemizi bin tane cihaza ulaşabiliriz A C'lerle. Ama müşterimize bir fayda değil, değer değil. Değer yüksek kilowattlı cihazlar. Onun için fokusumuz orada. İnşallah e, bu yıl sonuna geldiğimizde yüz elli tane ve En Yakıt logosunu gördükleri, müşterilerimizin gördüğü her yerde yüz seksen kilowatt gücünde cihazlarla ikmal alacaklar.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.
Eğer ekleyince, ekleyeceğiniz başka konu yoksa ben, benim soracaklarım bu kadar. Ee, kapatabiliriz.
Ee, Bilal Bey çok teşekkür ederiz. Buradaki en önemli hassasiyetimiz şu ki N X gerçekten araç, elektrikli araç kullanıcılar için çığır açan, inanılmaz heyecan veren, inanılmaz kolaylık sağlayan bir teknoloji. Bu te- teknolojiyi e, çok keyifle kullanacaklar. Ve bu teknolojiyi sadece biz değil, bizim rakiplerimiz de buna zaman içerisinde geçmek zorunda kalacaklar. Çünkü bu bir kolaylık, bu bir şey, süreç. Bu hepimiz için önemli. Biz sadece bizde yapalım diye değil, ülkemize ve insanlara faydalı olmak adına biz bu teknolojiyi geliştirdik. Biz bu kapımız açık. Bütün rakiplerimizle de biz bu teknolojiyi paylaşıp onların da kullanımına açmaya hazırız.
Yani aslında insanlar şunu da düşünüyor. Yani taşıt tanıma sistemini değil de neden bu sistemi kullanayım diye insanların aklına gelebilecek bir konu aslında. Peki oradan ayır, ayırt eden özelliği tabii ki pratikliği hmm. ama farklı bir şey var mı orada? Nüans var mı? Yani neden taşıt tanıma değil de En Yakıt'ın bu sistemi?
E, çünkü En Yakıt'ın sisteminde eğer akaryakıt alıyorsanız bir taşıt tanımada D B S ve e, ön ödemeler var. Blokeler var. E, burada bloke ve ödemeler yok. Hiçbir ön ödeme veya sorumluluk yok. Aynı zamanda kontratlar ve sözleşmeler var. Onların bağlayıcılıkları var. Burada böyle bir yapı da yok. Biraz free bir yapıdasınız.
İstediğiniz zaman kullanın, istediğiniz zaman vazgeçin.
Kullanmadığınızda vazgeçebilirsiniz. Hiçbir problem yok.
Yani kullan öde mantığı var.
Kullan öde mantığı var. Onun için insanların e, Yani aracındaki güven hissettiriyor bu. Her noktada girip alabileceği ve aynı zamanda Enyakıt'ın elektrik tarafı da N X ile birleştiğinde çok daha güçlü bir yapıya sahip oluyor.
Gerçekten hani çok fazla bilmediğimiz bir alana ışık tuttunuz.
Evet.
Bu konuda teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet.
Ee, inşallah biz dinleyenler de bunu en kısa zamanda test eder, dener.
Teşekkür ederiz.
E, bugünkü konuğum Enyakıt Yönetim Kurulu Başkanı Özcan Akcan'dı. E, kendisine verdiği bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.